Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte opet puan nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Kartınızda biriken yakıt puanları Opet istasyonlarında harcamak için kart aktivasyon işlemini tamamlamanız gerekmektedir. Opet kart aktivasyon işleminizi SMS, online işlem merkezi veya Opet mobil uygulaması ile yapabilir ve bu Opet puanları Opet istasyonlarında gönül rahatlığıyla kullanabilir, harcayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.